Ha, dur bir tane de zeytin atayım.
Ceviz.
Yasemin Hoca da He.
Evde mi ki işte?
Bir tane de zeytin.
Hurması da var.
Şurada daha çok mesela tabii bura.
Ne zaman geldi sor bak.
Tamam vereceğim.
Erken hocam.
Koyacağım şimdi.
Dur adını yazma. Hadi gelin sırayla alın. Hadi beklemeyin.
Ben veririm. Ben, ben.
Tamam vereceğim.
Evet, almayan kim? Ha, vereceğiz, vereceğiz, hepinize vereceğiz. Hoş Ahmet'i, hoş başı. Hop.
Oğlum.
Bir defa
Ee, o zaman adınızı bir yazayım. Geçin kenara.
benimki yazıldı ya.
Tamam bekleyin teyze.
Güzelliğinizi kapatıyorsunuz.
Anca durun. Hadi sırayla alan gitsin.
Ne bir daha bak neler getirdi. Tamam mı?
Teşekkür et kızım.
He, al bakayım.
Sizin eşiniz aldı.
Aa, çok. Sana hurma da vereceğim, tamam mı?
Aa, bunu Yok yok.
Gerçekten bizim mahallemizde hiçbir kimse gelen buraya boş geri çevrilmedi. Yani şekerim, çayım, unum hiç kimse yok demedi. Biz de bu başta tabii hayır sahiplerinden Allah razı olsun. Onlara çok teşekkür ederiz. Onların santimlerine, yerlerine ulaştırıyoruz. Bundan da kalbimiz çok mutlu oluyor. Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Arabasıyla bile götürüyor.
Hayır sahiplerinin, hayır sahiplerinin Rabbim e, rızıklarını bol bol etsin. Onların bereketli kazançlar versin. Bu vesileyle onlara saygılarımızı, sevgilerimizi, dualarımızı bildiriyoruz.
Ramazan'da günlük e, kaç tane haneye e, bu hayırdan yararlanıyor?
seksen haneye bile gıda yardımı yaptığımız oluyor. Yani şunu demek istiyorum. Buraya kim gelirse ta Sivas'ın Gökçebostan'dan, Ali Baba'dan geliyorlar. Haberi duyunca geliyorlar yani. Onları da biz boş geri çevirmiyoruz. Yani buraya gelen hiç kimse boş geri çevirmiyor. Ve hepsinin de elimizden geldiği kadar tabii araştırma yapıyoruz. Yani bunların en azından sağ olsun hayat ağacını arıyoruz. Veya valilikten arıyoruz işte bunların gıda alıyorlar mı filan. Oradan okey aldıktan sonra da biz de buradan veriyoruz yani. Tabii şimdi mükerrer olmaması bakımından buradaki dediğin gibi iki sefer işte ayda bir sefer veriyoruz zaten gıdalarımızı aylık bir sefer. Bir paket veriyoruz. Onu takip etme bakımından isim listesine göre hareket ediyoruz.
Peki bu gıda paketinin içinde neler var? Onlardan da bahseder misin?
E, tabii en başta zaten şöyle başa gittiğimiz zaman da önce unla başlamıştık. Un olunca dedim ki ya helva yapmak için şeker lazım, yağ lazım derken işte gördüğünüz gibi burada bütün çeşitler hemen hemen işte hepsi de var hemen hemen yani. Yüzde yetmiş, yüzde seksen var. Allah hayır sahiplerine bol bol versin. Onlar gönderdikçe biz onların Hizmetkarıyız. Dualar onlara, hizmet bizlere efendim. Önce zaten e, kendi ailemizden başladık. Yurt dışından, Fransa'dan kardeşlerimiz, yeğenlerimiz önce oldular. Ondan sonra bu sizin haberinizden sonra Almanya'dan, İstanbul'dan e, yardımlar gerçekten böyle yağdı elhamdülillah. Biz de onlara dua dedik, sizlere, hizmet bizlere diye. Allah hepsinden razı olsun. Her namazda kardeşlerimize dua ediyoruz. Rabbim hayırlarını, bereketlerini kabul eylesin. Kendilerine çok teşekkür ederiz.
Pis seksen bizden hariç yemek yapmaya gittik. Benim eşim Ama şeyde fabrikanın savaş aramıştı. Kardeş bu hayır nerede yapılıyor? Gelip yardım etmiş. Dün gelip yardım etmiş.
Evet. Ablacığım, bu hayırlardan siz de yararlandınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi söylemek istediğim, e, biz iki senedir ki mahalle olarak veya e, çevrelerden olarak, Bartın başka mahallelerden olarak hepimiz de buradan faydalanıyoruz. Vallahi bir eve ne lazımsa bütün yağından, şekerinden, salçasına her şeyi, bütün ihtiyaçlıyız. Hepimiz de ihtiyaç olanlar hep, hepsi de buradan gerekenleri alıyorlar yani. İhtiyanı ücretsiz, yani bir şey talep yoktur. E, yardımlar sağdan soldan Allah razı olsun. Vatandaşlarımız veriyor. Mahmud Efendimiz de, Mahmud Hocamız da e, bir vesile oldu. Emektar o da. Allah razı olsun. Onun sayesinde hepimiz de darlık çekmiyoruz, yokluk çekmiyoruz. Her şeyimiz de var çok şükür. Ramazan dolayısıyla daha çok malzemelerimiz daha çoğaldı. Önceden hani üçte beşi varsa şimdi yüzde yüz var. Her şeyimizde, istediğimiz evde ne, ne gerekiyorsa, ne varsa hepsi burada. Hepsinden ne veriyor, Allah razı olsunlar. Hadi görüşürüz.
Nasıl?